Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, boz kavlak fıstığın alımına başlandığını duyurarak fıstığın stokçuların inisiyatifine bırakılmadığını, lisanslı depoculuk ile değerini koruduğunu belirtti.
Sayın Bakanım, ürünler burada bu şekilde depolarda konuluyor. Icing veriliyor, sınıflandırılıyor.
Depotlar nerede oluşturuyor şu an?
Sınıflandırılarak orada bu İpek Yolu Kalkınma Ajansı'nın desteğiyle yaptığımız lisans.
Evet. Nedir bu başkanım diyecek olursanız, bu bizim yeşil altınımız. Yeşil altında banka neyse lisanslı depoculukta da aslında banka aynı. Lisanslı depoculuk bir banka sistemi görüyor. Ee, çiftçimizin çok zor şartlarda on yıl bekleyerek elde ettiği ürünün değerinde satılmasını sağlıyor. Değerinde, çünkü hakikaten büyük bir emek var. Değerinde satılması için lisans depoculuk sistemi hayata geçti. Tarım Kredimiz sağ olsun Tarım Bakanımızın, Tarım Kredi Genel Müdürümüzün birlikte çalışmasıyla Tarım Kredi Bölge Müdürümüz beraber çalışıldı. Bu model şu anda çalışıyor. Bu modelin ne farkı var? Bu modelde stopaj yok. Bağkur desteği var. Bu modelde baktığınız zaman nakliye desteği var. Bu modelde laboratuvar desteği var. Bir an, biraz önce gördünüz. Gelen her bir mal üç analize tabi tutuluyor. Randıman ortalamaları alınıyor. E, Bunların hepsine göre, e, fıstığın kalitesine göre bir fiyat belirleniyor. Bunların hepsi e, çiftçimiz onay verdiğinde alınıyor, çuvallanıyor, depolanıyor ve buraya konuyor. Burada yıl boyunca e, aynen altının bankada durması gibi e, ne zaman e, altın almak istiyorsa bankadan istediği zaman alıyor. Çiftçimiz de bunu oğlunu evlendirecek, o sırada kendine lazım, ne zaman bunu kullanmak istiyorsa buradan geliyor, elektronik ortamda istediği şekilde bunu alıyor ve istediği şekilde yıl boyunca e, değerini koruyarak kullanıyor. O yüzden bu lisanslı depoculuk çok önemli. Lisanslı depoculuk sisteminde şu an fıstıkla yaşanan sorunları çözmek için büyük bir ilaç oldu. Borsamızın bu yaptığı çalışma, Tarım Kredi'nin bu yaptığı çalışma, Gaziantep Büyükşehir Belediyesi ve Şahinbey Belediye'mizin de biz de çiftçimizin bugün için yanındayız ve elimizden geleni yapacağız anlayışıyla tam bir takım ruhu ve tam bir Gaziantep modeliyle çalışıyor. Bunun sonunda çiftçinin çok zor şartlarda elde ettiği ürün değerinden kaybetmeden bütün yıl değerini koruyor. Maliyetler düşüyor. Bu söylemiş olduğum hepsi ücretsiz yapılan destekler, stopaj, bağkur, nakliye, kira, laboratuvar desteği ücretsiz yapılıyor. Komisyon alınmıyor. Ee, burada özellikle nakliye desteği veriliyor. Bunların hepsi çiftçimizin e, maliyetini düşürüyor, kar marjını artırıyor, fıstığın da hak ettiği değere ulaşmasını sağlıyor.
Bu işin özeti hasat zamanı alınıyor, değer zamanı ne zaman değerliyse, ne zaman isterse o zaman satılıyor. Hiçbir stokçunun da inisiyatifine bırakılmıyor. İşin özü bu.
Bu proje e, çok güzel bir proje. E, emeği geçenlerden çok teşekkür ederiz. E, en az başkanımız sağ olsun e, bizi tüccarın e, insafına bırakmadı. E, bu proje hakkı, bu proje çok güzel bir proje. E, malımız bu şekilde değerleniyor. E, teşekkür ederim. Evet, e, yani şu anda e, taze olduğu için e, istifleme yerlerimiz çok zayıf. E, bu depolarda da e, hemen e, ürünü e, satmamız. E, evet, bu ilk defa oldu. Daha öncelerde çok sıkıntı yaşıyorduk. E, tüccarlar e, veresiye alıyordu. Çok uzun zaman bekliyorduk. E, burada hem peşin alıyoruz hem e, piyasanın üzerinde değerinde e, malımızı veriyoruz. E, çok güzel.
Tamam dur hadi abi. Bak. Al abi üç tane, üç dört torba al. Üç dört torbayı boşalt.